Merhaba arkadaşlar, ben Eternal. Bazı VALORANT ajanlarının bazı haritalara özel maç başlangıcı ve o haritada maç kazandığı durumlarda söylediği replikler var. Bu videoda bunları sizler için derliyoruz. Bu tarz videoları kaçırmamak ve Valorant'tan en güncel haberleri takip etmek için kanala abone olmanızı tavsiye ederim. Tabii ki videoyu beğenirseniz de süper olur. Hadi başlayalım, size iyi seyirler.
Çiçek böcek severim ama buranın bir tadı eksik. Böyle bir cıvıl cıvıl olsa, hani biraz renk falan.
Şuraya bak hele. Kingdom'da o kadar çok para var ki ne yapacağını şaşırmış. Acaba kasaları nerede?
Öldürseler burada çalışmam. Köpek bağlasan durmaz zaten.
Burayı hep merak etmişimdir. E gelmişken de bir şey bırakmadan olmaz. Mesela bir hediye.
Burası da paramparça. Tıpkı benim gibi.
Öf, Kingdom buraları da çürütmüş. Neyse canım, dert değil. Biz de çürüklere bombayla dolgu yaparız. Sokaklar güvende. Artık geriye ne kaldıysa. Mükemmeliz demedik ya.
Burası bilim denen şeyin, yani ahmaklığın ürünü.
Şu Kingdom olaylarından önce bu mahalle çok daha güzeldi.
Kingdom burayı ne hale getirmiş? Tatlı yalanlarıyla şehrimi nasıl da mahvetmişler. Çıkın gidin şehrimden.
Zamanında savunma sistemi önerimi kabul etselerdi şimdi burada olmazdık. Neyse, iş yine başa düştü.
Şehir yeniden güvende.
Cypher'ın mekanında bir şeyler içelim mi? Artık neresiyse.
Bu şehre ne yalanlar söyledik. Sırf dibini kazıyana kadar sömürmek için.
Buraya çok üzülüyorum. Eskiden ne güzeldi. Olsun, patlamak da güzeldir.
Buranın eski halini hissedebiliyorum. Ölüp gidiyor. Çok yazık, çok.
Elinize sağlık. Şimdi bu kaya parçası yere çakılmadan çıkalım buradan.
Aman diyeyim, kenarlara dikkat et. Düşerseniz yakalayabilir miyim bilmiyorum. Ama denerim tabii, o başka.
Bu işte tamam. Şimdi aslında ben burayı indirsem indiririm.
Buranın hali ne? Hayata tutunmaya çalışıyor. Tıpkı kalbim gibi.
Şehir gitmiş olabilir ama dünya yerinde. Bana yeter.
Oh be! Hadi şimdi soba başına.
Abi resmen buz tuttum be. Yedek mont getiren var mı? Bitti gitti. Şimdi battaniyeme sarınıp yayılacağım.
Bu iklim hiç bana göre değil. Gidelim.
Soğuk hava çok iyi geldi. Kar izlerimizi örtecek. Buraya hiç gelmemişiz gibi.
Burada bazı cevaplar var. Onları bulmam lazım. Soyum nereden geldi ve nereye kayboldu?
Böyle buzların arasında kim bile bile çalışır ki yahu?
Oh be, soğuğu yiyince açıldım ya.